Başlayalım mı? Başlayalım. Hanımlar, beyler, evime hoş geldiniz. Bugün Ocak ayında bahçe işleri videosundayız. Kış ortasındayız, hava soğuk, bahçede çok fazla bir şey yapmak mümkün değil. Ama yine de hava izin verdiği sürece çıkıyorum, bir şeyler yapıyorum, giriyorum içeriye, sıcak bir çay molası. Böyle böyle ağır aksak da olsa bahçem ortaya çıkmaya başladı. Bildiğiniz gibi sıfırdan başlamış durumdayım, yeni bir bahçe. O yüzden çok fazla kendini göstermiyor. Şimdi bakınca böyle hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Ama ben yavaş yavaş gözümde canlandırmaya başladım yaptığım şeylerden. Çünkü bildiğiniz gibi bir önceki videoda da söz etmiştim. Önce genel planını yaptım bahçemin. Neyi nereye ekeceğimi, daha doğrusu hangi kısma ağaçları ve çok yıllıkları, hangi kısma tek yıllıkları, işte sebzeleri vesaire ekeceğimi biliyorum. Yani genel planını biliyorum bahçemin. E, e, ekmeye de başladığım için yavaş yavaş kendini gösteriyor benim gözümde. <laughs> Ama yine de dışarıdan birisi geldiğinde ne bu böyle diyor. Daha hiçbir şey yok bahçede. Ne derler bilirsiniz, yeni yıla nasıl girerseniz öyle devam eder. Şu anda gördüğünüz bir Ocak iki bin yirmi iki ve iki traktör dolusu toprağın sonuncusunu taşıyorum <laughs> ait olduğu yere dökmek üzere. İki traktör dolusu toprak. E, doğru hesapladıysam yaklaşık iki yüz el arabası gibi bir şey yaptı. Bitmek bilmedi, bitmek bilmedi. İlk başlarda nispeten daha kolaydı. Sonra yağmur başladı. Yağmur başlayınca kirli toprak ağırlaştı, külçe gibi oldu. Çoğu zaman hiç taşıyamadım. Arada birkaç gün işte güneş açtı, kuruttum, kuruttuklarımı taşıdım derken böyle böyle Ocak ayına girdik. Ama kararlıydım, yani ocağın içine sarkmaması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi son el arabasını da yerine döktüm. Mutluyum, gururluyum. Bir daha da hayatta bu kadar çok toprak taşımam. Toprak işi biter bitmez ikinci en önemli işe başladım. Kümesi boyadım. Şiddetli yağmurlar yaklaşıyordu. Bundan önce de bayağı yağdı aslında. Daha önce boyamam gerekirdi ama bir şekilde boyayamadım. Neyse, esas şiddetli yağmurlar başlamadan önce kümesin boyasını da bitirdim. Ve sonunda bahçenin en heyecanlı, en keyifli işleri başladı. Ekmeye başladım ilk bitkilerimi. Bunun için de bahçemin başlangıç noktası olan sevgili selvi ağacım ve kümesimin, daha doğrusu sevgili selvi ağacım ve sarı kümesimin arasını <laughs> ekerek başladım. <laughs> Burası malum bahçenin başlangıç noktası. Bahçe işi yaparken en sevdiğim şeylerden biri yeni bitkiler keşfetmek. Bu gördüğünüz küçük arkadaş bir rezene, yabani bir rezene. Bundan önce yaşadığım yerde Bayramiç'te bundan yoktu. Burası farklı, daha sıcak bir iklim kuşağı ve bahçemde rezene var.
Sadece rezene mi var? Hayır, solucan var. İşte beni en mutlu eden şeylerden biri. <laughs> Kafayı mı yedin diye düşünenleriniz vardır. Ama hayır, solucan demek canlı toprak demek. Ve gördüğüm <laughs> neredeyse her solucanla selamlaştım. Hayır, sarılıp öpmedim ama çok mutlu oldum ve her birine teşekkür ettim. Ve sonra beklenen yağmurlar geldi. Yağdı, yağdı, bayağı yağdı. Ama tabii sıcak ve kurak bir yaz mevsiminden çıkmışız. Bu yağmurlara çok ihtiyaç var. Bahçede yapılmayı bekleyen en önemli işlerden biri de var olan fidanların yerlerini değiştirmek. Bunlar tek sıra halinde dikilmiş, bayağı da bakımsız kalmış ve çoğunun ne olduğunu da bilmediğim fidanlar. Ee, bahçede benim yaptığım plana göre yeni yerlerine taşınmaları gerekiyor. Ne olduklarıyla ilgili tahmin yürütebiliyorum. Mesela tomurcuk verdiği için bunun bir limon olduğunu anlayabiliyorum. Ama diğer turunçgil fidanları var mesela, bilmiyorum ne olduklarını. Velhasıl bu limon fidanıyla başladım. Üst sete aldım bunu. Zaten turunçgilleri üst sete, yaprak dökenleri, elmaları e, vesaire alt sete yerleştirmek planım. Ve startı da bu limonla vermiş oldum. Şu anda çok bakımsız ama bir yıl içinde kendine gelecektir. Bu da bir elma fidanı. Türünü bilmiyorum ama yaprakları varken elma olduğunu en azından anlayabildim. Bir tane daha elma var, yine türünü bilmediğim. Bu ikisini birbirine yakın ektim alt sete. Ve de bir cennet hurması vardı, onu da bu sete ektim. Böylece çok soğuklar başlamadan, ki bu hafta birkaç gece üst üste don yapıyor, E, acil olan kısmını yapmış oldum. Bahçem yavaş yavaş şekilleniyor gördüğünüz gibi. Yani <laughs> göremediğiniz gibi belki. <laughs> Ama olsun. Bu benim kamelyam bu arada. Eski evimden taşıdığım. Ve tomurcuklarını şişirmeye başladı. İlk çiçeklerimizi göreceğiz birkaç hafta sonra. Bu da badem mevsimini mi şaşırdı yoksa bu iklimde bademler daha mı erken açıyor bilmiyorum. Umarım bu haftayı atlatır ve bana bir miktar badem verir. Bu arkadaşlar da donlardan etkilenmesin diye üstünü örttüğüm saksıda ekilmeyi bekleyenler, sıradakiler. Bu haftayı bir atlatalım da bu arkadaşlar da artık kalıcı yerlerine taşınacaklar. Videoya içeride başlamıştık. İçeride bitirelim. Kış ortasında bahçe işlerinin bir kısmı da evin içinde pencere kenarında devam ediyor. Bunlar da en soğuklardan koruduklarım, çimlendirmekte olduğum rodos kabakları vesaire. Yani bahçe işleri sadece bahçe değil, pencere kenarlarında da devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve de abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki abone tuşuna basın diyorum.